Gerçek bir toplu sözleşme için üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Bugün tüm Türkiye'de ve Uşak'ta alanlara çıkıyoruz. Bu ülkenin kamu emekçileri olarak sadece bizlerin hakları değil, tüm vatandaşların nitelikli, ücretsiz, ulaşılabilir bir kamu alma, hizmeti alma yıllardır yok sayılıyor. Emek karşıtı, sermaye yanlısı bu modelde kamu hizmetlerine, kamu yatırımlarına ayrılan kaynaklar artık iyice kısılmış durumda. Paralı hale getirildi. Kamu binaları ticarethaneye, vatandaşlar müşteriye çevrildi. Bunun bedelini söndürülemeyen yangınlarla, her gün bir yerlerde ortaya çıkan felaketlerle hepimiz ödedik. Ödemeye de devam ediyoruz. Bu modelde biz kamu emekçilerinin payına ise düşük maaşlarla güvencesiz, angarya çalışma, çalışırken yoksulluk, emeklilikte sefalet düştü.
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
Tüm ülkede ve burada meydanları dolduran emekçiler olarak bugün sadece kendimiz için değil, nitelikli, ücretsiz ulaşılabilir kamu hizmetini yok sayan, başta dar gelirliler olmak üzere bu ülkenin tüm insanları, tüm yurttaşları için buradayız. Toplu görüşmenin her yıl yapılmasını, toplu görüşmenin canlı yayınlanmasını, her yıl Aralık ayında açıklanan yeniden değerlendirme oranında memur ve emekliye zam verilmesini, masada her bir hakkın konuşulmasını, yılda iki kere ikramiye verilmesini, birinci dereceye yükselen tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge, ek gösterge verilmesini, yıllar boyu verdikleri emekleri yok sayılan, göz göre göre sefalete itilen milyonlarca emeklinin hakkını savunmak için bugün görevdeyiz, bugün grevdeyiz. İş yerlerinde, alanlarda hep birlikte omuz omuzayız. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Bugün hizmet üretmiyoruz. Sokaklardayız, alanlardayız. Mevcut takvime göre toplu sözleşme görüşmeleri yarın bitecek. Yarın mesai bitiminden sonra hakeme başvuru süreci başlayacak. Ama şu saate kadar kamu emekçilerinin yıllardır yaşadığı temel sorunlara, sendikaların taleplerinin hangilerinin kabul edilip edilmediğine dair tek bir cümle dahi duymadık.
Çalışma Bakanı haftalardır müzakerelerimizin tüm tarafları memnun edecek şekilde hayırla sonuçlanacağını ümit ediyorum diyerek oyalamaya devam ediyor. Biz de buradan Sayın Bakan'ın şahsında kamu işverenine, hükümete, iktidara soruyoruz. Bu teklifte dört milyon kamu emekçisini, iki buçuk milyon kamu emeklisini memnun edecek ne vardır? Bugün itibariyle on sekiz bin altı yüz seksen T L tutarındaki ilave seyyanen ödeneğin taban aylığımıza ve emeklilerin mevcut aylıklarına yansıtılmasına ilişkin herhangi bir adım var mı? Hangi ad, adı, ad altında olursa olsun emekli maaşlarımızı adeta kemiren, tüm emeklilerin büyümeden, refahtan payına düşen bir şey var mı? Yıllardır maaşlarımızın dilim dilim buharlaştıran gelir vergisi adaletsizliğine bir son verilmesi var mı? Kayırmanın, torpilin kapısını sonuna kadar açtığını kabul ettiğimiz, seçim öncesi sözünü verdiğiniz mülakatların kaldırılması var mı? Bizim için en önemlisi grev hakkı ve tamamlanmış gerçek bir toplu sözleşme sistemi, demokratik bir çalışma yasasına ilişkin tek bir cümle var mı? Yok, yok, yok. Değerli dostlar, değerli Uşak halkı, çünkü ortada bir toplu sözleşme teklifi yoktur. Teklif yerine dört milyonu aşkın kamu emekçisi çalışırken daha fazla yoksulluk ile iki buçuk milyon kamu emeklisinin daha fazla bir sefalete tehdidi vardır. Vergi, harç ve cezalarını yüzde kırk dört arttırdılar. Gelir vergisinden Ö T V'ye, K D V'den tüm vergilere oranları yüzde yetmiş oranında arttırdılar. Sermayeye, patronlara teşvik üstüne teşvik vermeye, vergilerini affetmeye, faizden beslenen bir avuç asalak takımına dünyanın en yüksek faizini ödemeye devam ediyorlar. Tüm vergi yükünü bizlerin, sizlerin, halkın sırtına yıkmaya çalışıyorlar. Ama sıra bizim maaşlarımıza gelince her seferinde önümüze TÜİK'in sahte rakamlarını, hiçbir zaman tutmayan, hedeflenen enflasyon rakamlarını gösteriyorlar. Yoksulluk sınırının iki bin yirmi altı Ocak itibariyle en az yüz bin T L olacağı koşullarda bizlere sefalet oranlarını dayatıyorlar. Talep ettiğimiz rakamları verirsek ekonominin bütçesi dengesi bozulur diyorlar. Ülkenin tüm dengelerini bozanlara, bu nutuklara artık yeter diyoruz. Bu nedenle hiç kimse hepimizle dalga geçilen bu teklife değer yüklemeye çalışmasın. Milyonların maaş artışı talebinin dörtte birine bile denk gelmeyen rakamları görmezden gelerek üzerine bir iki puan ilave edilirse çözülür yaklaşımını sergilemeye kalkmasın.
Kamu emekçilerinin gizli kapılar ardında pazarlıklar yürütmeyi, kamu emekçilerinin temel hiçbir sorunu çözmeyen teklifleri kabul etmeyi aklından bile geçirmesin. İktidar uyuşmazlık durumunda başvurulan hakem kurulunun objektif ve bağımsız karar verdiğine inanmamızı bekliyor. Oysa hepimiz biliyoruz ki toplam on bir üyenin altısı doğrudan, biri de dolaylı olarak Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor. Hakem kurulu her seferinde hükümetin noterliğini yapmıştır. Artık yeter. Bu sefer hiç kimse uyuşmazlıkta topu iktidarın noterliği yapmanın ötesine geçmeyen hakem kuruluna atmasın. Biz nokta ortadadır. Hükümet dört milyon kamu emekçisine, iki buçuk milyon emekliye, aileleriyle birlikte yirmi beş milyonluk devasa bir kitleye sefalet, yoksuzluk, güvencesizlik teklif etmiştir. Bu teklife karşı yapılacak olan şey puanlık maaş artışını esas alan müzakere değil, mücadeledir. Diyerek tüm farklılıklarımıza rağmen birbirimize kenetlenmekten geçiyor. Güvencesizlik teklifine itirazımızı yükseltiyoruz. Üretimden gelen gücümüzü kullanıyor. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam diyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, güvenli gelecek, demokratik, adil bir çalışma yaşamı, halktan yana bir kamu hizmeti, grev hakkımızın önündeki engellerin kaldırıldığı gerçek bir toplu pazarlık sistemini omuz omuza birlikte kazanacağız, mücadeleyi birlikte büyüteceğiz. Bugün burada hükümete bir kez daha sesleniyoruz. Sermayeye değil, emekçilere haklarının verilmesi için son bir şans daha veriyoruz. Ancak bu bir bitiş değildir. Bu bir başlangıçtır. Eğer isteklerimizi alamazsak eylem takvimimize göre düzenli olarak yıl boyunca çalışmalarımıza devam edeceğiz. Buradan bütün katılımcılara tek tek teşekkür ediyorum. Siyasi parti temsilcilerine, Sayın Vekilimiz Ali Karaoba'ya, demokratik kitle örgütlerine, emeklilere, bizim sendikamızdan olsun, diğer sendikalardan olsun, bütün kamu emekçilerine hoş geldiniz tekrar diyorum. Ayağınıza sağlık. Birleşe birleşe kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız.